İşçilerimiz sendikalı oldular diye iddiaya göre işten çıkartıldılar ve o iş yerinde işçiler eyleme başladı. Ama gelin görün, polisten işçisine göre müdahale geldi.
İşçiler anayasal haklarını kullandıkları için 127 tane işçinin iş haklarını feshettiler.
Hakkını arayan işçilere biber gazı sıktı polis. Gıda fabrikasında çalışan işçiler sendikaya üye olmak istedi, işten çıkarıldı. Eylemlerinin 10. gününde polisin müdahalesi sert oldu.
Bu şekilde gösterilere hukuk çerçevesinde devam etmeliyiz. Dışarıdan gelecek her türlü baskı emniyet kuvvetleri tarafından bertaraf edilecektir.
10 Temmuz'da Iğdır Emniyet Müdürü Erden Sakarya, DEM Parti'nin yönettiği Iğdır Belediyesi'nde işten çıkarılan işçilere böyle destek vermişti. Eylemcilerin protesto hakkını savunmuştu. Aradan 17 gün geçti. Bu kez işten çıkarılan fabrika işçileri İstanbul Çatalca'da eylem yapmak istedi. Karşılarında polisi buldular. Eylem yapmalarına izin verilmedi. Çatalca'daki gıda fabrikasındaki işçiler çalışma koşullarının iyileştirilmesini istiyor. Önce 13 işçi sendikaya üye oldu. Sonra da diğer işçiler sendikayla görüşmeye başladı. 127 işçi mesaiye geldiğinde işten çıkarıldığını öğrendi. Nöbet tutmaya başladılar. Sayıları arttı. 10. günde müdahale geldi.
O biber gazı sıkılırken 10 yaşındaki çocuğu bile ezmeye kalkacak kadar gözü dönmüş emniyet müdürümüzü de buradan bir kez daha.
İddiaya göre bir işçi çocuğu da yaralandı. Tekgıda-İş Sendikası müdahaleye tepki gösterdi. Eylemlerine devam etmekte kararlılar.
Bunun talimatını kim verdiyse İçişleri Bakanı'ndan bunun sorumlularının bulunmasını istiyoruz.
Iğdır Emniyet Müdürü. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız acaba? DEM Partili belediye işçileri işten çıkarttı diye onların yanındaydınız, destek oluyordunuz. Burada fabrikada işten çıkarmalar oldu. Acaba şimdi ne yapacaksınız? Bu ayıba ortak olmuyorum diyebilecek misiniz? Kendi meslektaşlarınız yapıyor. Siz de o gün arkasında durmuştunuz. O sözünüzün bugün de arkasında durmanızı bekleriz tabii ki sizden de. Şimdi nereye